Kafir savaş lordlarının hüküm sürdüğü o korkunç ve tekinsiz altmış altı diyarın arasında bile Ekron'un apayrı bir yeri vardır. Ne cehennemin fani müritleri ne de yedi başlı divanın hizmetkarları buraya ayak basmaya cüret edemez. Yeryüzündeki hiçbir yer, cehennemin o bitmek bilmeyen kokuşmuşluğunu ve vahşetini sineklerin efendisi Beelzebub'ın bu çürümüş şehrinden daha iyi resmedemez. Açgözlülüğün kralı, düşen melekler arasındaki en yücelerinden, ilk düşen üç ulu ruhtan birisiydi. O kadim günlerden beri bir zamanlar Filistinliler olarak bilinen bir halk tarafından Baal Zebub yani sineklerin efendisi adıyla ona tapınılırdı. Bu iğrenç ilahın kalesi olan Ekron şehri ise Lord Beelzebub'ın kudretinin en yoğun, felaketlerinin ise en fena halinin toplandığı bir mabetti. Bugün burada kimse hoş karşılanmaz. Açgözlülük günahına bağlılık yemini etmiş kafir lejyonları bile bu şehirden uzak durur. Çünkü onlar pekala bilirler ki en sapkın hallerinde bile Lord Beelzebub onlarda nefret ettiği babasının bir yansımasını görür. Onlar değil midir onun suretinden yaratılanlar? Fani takipçileri Rabbi terk ettiği vakit yaşadığı o kadim düşüşü, o zillet anını hatırlatmazlar mı sineklerin efendisine? Kadim geçmişte Beelzebub, kutsal ahit sandığına göz dikmiş, onu kendi himayesine almak istemişti. Takipçileri Eben Ezer Muharebesi'nde Tanrı'nın hizmetkarlarına karşı kazandığı o büyük zaferde emanetlerin en kutsalını ele geçirdi. Lakin fani hizmetkarları sandığı İbranilerden zorla alsalar da onu kadim Ekron şehrine getirmeye cüret edemediler. Zira Yahve ahdinin simgesini çalan bedbahtları korkunç bir şekilde cezalandırdı. Rabbin eli ve gazabı ağırdı. Sandığın götürüldüğü her bir kasabanın halkına veba musallat oldu ve onlar urlarla, tümörlerle ve türlü hastalıklarla kıvranarak helak oldular. Yaradan'ın musibeti öylesine korkunçtu ki Ekron halkı Beelzebub'un emirlerini terk eyledi ve ahit sandığını kendi rızalarıyla seçilmiş halka geri gönderdiler. Fanilerin akli melekelerinin de ötesinde bir hiddete kapılan ve aşağılanan Beelzebub bu kara lekeyi asla unutmayacağına dair yeminler etti ve o lanetli günden beridir kendini tüm yaratılışı yozlaştırmaya adadı. Yaşayan her şey onun iradesine ve mutlak hükmüne tabi olana dek dünyayı çürütüp talan etmeye and içti.
Beelzebub cehennemin yedinci dairesindeki haşmetli kalesine bir hışımla girdi ve burada tam iki bin yıl boyunca kara dehasının o ulu şaheserini var etmek için çalıştı. Kendi yaratımı olan, Yahve'ninkinden bile korkunç olan o lanetli vebayı, yani Kara Kase'yi. Bu veba babasının yalnızca Firavun'u cezalandırmak için gönderdiği gibi olmayacak, onu dahi gölgede bırakarak tüm yaratılışı bozup yozlaştıracaktı. Ademoğulları diye bilinen ve tiran tanrının iradesine kolayca boyun eğmeye meyilli bu zayıf mahluklara bir daha asla güvenmeyecekti. O artık kendi elleriyle yarattığı bu kara belaya inanacaktı. Uzunca vakitler uğraş verip ilahi özünün büyük ekseriyetini bu karanlık eserine akıttı. Ve Kara Kâse bin dört yüz otuz altıda o kara senede dünyanın üzerine salındığında tüm cihanı topyekün bir yıkımın eşiğine getirdi. Henüz yeni kurulmuş olan Sinek tarikatı, kadim Ekron şehrinin enkazından yeniden doğmasına vesile oldu ve Beelzebub'un karşı konulamaz gücü bir zamanların Kudüs'ünde beliren cehennem kapısından sızdı. Fersah fersah kara bir yılan gibi süzülüp kulelere ve surlara yerleşti. Ve kara kaseyle lanetlenmiş şeytani cehennem sinekleri, akrepler, çekirgeler ve diğer cehennemi haşerattan oluşan bir sel, sokaklarda akarak önüne çıkan her şeyi kirletip çarpıttı. Ekron şehri artık Beelzebub'un dünyevi gücünün merkezi, onun yeryüzündeki tahtıdır. Dünyanın dört bir yanından gelen sapkınlar, açgözlülük kralına adaklar sunmak maksadıyla burada toplanırlar. Onlar kara kasenin yayıldığı ve sinek tarikatının efendilerinin sancağını diktiği her yerde bu lanetli şehre geri getirmek için adaklar ve kurbanlar arayarak deli divane dönüp dururlar. Kara Kase'nin misyonerleri için burası bir güzellik ve ilahi tasavvur alemidir. Ekron, gelecek olan dünyanın yalnızca talihli olanlara fısıldanmış bir vadidir ve kara kalplerinin hasretle görmeyi beklediği bir mabettir. Lakin geri kalan herkes için burası, cehennem ateşinden dahi beter bir kaderin beklediği sefil bir dehşet diyarıdır. Kara Kase'nin tahribatı altında geçen yaklaşık altı yüz yılın ardından Ekron şehri, taşkın bir ihtişam ve iğrenç bir çürüme vilayetine dönüşmüştür. Dünyanın her bir köşesinden getirilen tapınaklar, kiliseler, camiler, pagodalar, mabetler ve sunaklar, sayısı milyonları aşan kase kölelerinin ellerinde şehrin dört bir yanına dağıtılmıştır. Ölümsüz bir yozlaşmayla çalkalanan sokakların ortasında mermer heykeller, zarif porfir sütunlar, freskler ve değerli taşlarla bezenmiş altın ikonalar gibi nice sanat harikaları durur.
Lakin bin kralın fidyesine bedel olsalar da Beelzebub'un ilgisini cezbeden onların maddi değeri değildir. Sineklerin efendisinin bu adanmışlık nesnelerinden türlü yöntemlerle faydalanabildiği, bu anıtlarda yankılanan imanın hala varlığını sürdürdüğü ve Beelzebub'un da bu tapınma gücünden beslendiği düşünülür. Tıpkı bir sülük gibi, infilak etme noktasına gelene kadar konakçısının üzerinde semiren bir parazit gibi inancın gücünü emdikçe emer. Ta ki tüm bu inanç ve adanmışlıkla tıka basa doyana ve o devasa kanatları onu bir kez daha göklere, cennetin kapılarına hücum etmek maksadıyla taşıyabilene dek. Sinek ruhbanları ise dini nesneleri efendileri ve hükümdarları için daha lezzetli ve hoş kılmak adına hayli özenli bir şekilde kutsallığa hakaret ayinleri düzenler. Bu karmaşık ayinlerle ikonaları ve kutsal mekanları yozlaştırıp onları küçük ve leziz lokmalara, lordlarının tapınma ve dalkavukluğa karşı doymak bilmeyen oburluğu tarafından yutulacak adaklara dönüştürürler. Lakin o asla ama asla tatmin olmayacaktır. İçinde cerahat gibi biriken o korkunç derecede büyük boşluğu doldurmaya çalışırken, yaratılışın ne kadarını tüketirse tüketsin, açlığı katiyen tam manasıyla yatışmaz. Çünkü sineklerin efendisinin diğer tüm gayri tabi iştahlarının ötesinde arzuladığı tek bir şey vardır. Babası tarafından gasp edildiğine kanaat getirdiği, doğuştan hakkı olduğunu düşündüğü o ilahi tapınmanın yegane hakkı. Onun zihnine göre tabi düzen, atanın ölmesi ve bu vesileyle de evladın onun yerine geçmesidir. Ve Tanrı'nın tahtına oturmaya, onun çocuklarının en yeteneklisi olan Beelzebub'tan daha uygun kim vardır ki? Korkmayın. Sizlere tüm halklar için büyük bir sevincin müjdesini getiriyorum. Zira Kara Kâse geldi. Tifüs, sıtma, tifo, çiçek hastalığı, sarı humma, zatürre, siper ateşi, marki hastalığı ve sayısız diğer illet, büyük savaşın siperlerini ve savaş meydanlarını kasıp kavurur. Ancak tüm bunlar vebaların en korkuncu olan Kara Kâse ile karşılaştırıldığında hayli sönük kalır. Sineklerin efendisi Beelzebub, cehennemin diğer lordlarından farklı bir yol izler. Zira onlar iradelerini ekseriyetle fani müritleri eliyle icra ederken, sineklerin efendisi ise baş şeytanlar arasındaki o amansız güç mücadelesinde baskın çıktığı an, o helak edici lanetini yeryüzüne salar.
Beelzebub'un o necis ve kokuşmuş kalesinin dikildiği cehennemin yedinci katının kör düğümlü bağırsaklarından gelen ve şeytani özlerle yoğrulmuş bu lanet, yeryüzüne cehennemi sinekler, akrepler, çekirgeler ve envai çeşit haşerattan oluşan bir sel musallat eder. Cehennem kapıları açılır ve arzın üzerine adeta pislikten bir dalga yayılır. Akıl almaz bir hızla ilerleyen bu güruh, önüne çıkan her şeyi yutup ardında tarifsiz bir dehşet bırakır. Dokuzuncu günün sonunda ise bu lanetli haşerat sürüsü doymak bilmez açlığıyla kendi kendini yiyerek helak eder. Kara kasenin nefreti canlı olan hiçbir varlığı ayırt etmez. Bu illet hemen her canlı dokuya sirayet edebilir ve bu dokulardan urlar, çıbanlar ve irin sızdıran kabarıklar fışkırır. Ardındaysa erimiş ve çürümüş et birikintileriyle birlikte ıstıraplar içinde çığlık atan sayısız ağız bırakır. Zira kara kase kurbanının bedenini helak ederken zihnini ise çektiği azabı idrak edebilsin diye sağ bırakır. Kilisenin alim rahipleri ve Demir Sultanlığın simyacıları kendi halklarını hastalıkların bu en murdarına karşı aşılayıp onları koruyacak bir çareyi canla başla arasalar da çabaları şimdiye dek sonuçsuz kalmıştır. Bilinen tek çözüm ise yakıt olarak kutsal takdis yağı kullanan özel yapım alev makinalı tanklarla bu dehşetengiz hastalığın vurduğu yerleşim yerlerini ve her cümerc olup çığlık atmaya devam eden canlı ceset yığınlarını yakıp kül etmektir. Lakin bu yapılmaz yahut tedbir almakta geç kalınırsa yaşanacak olan musibetler evvelinden de beterdir. Kara kase illetine tutulmuş Ademoğlunun, atların, köpeklerin, haşeratın ve her cinsten hayvanatın cesetleri şeytani bir iradenin güdümüyle sarsılarak ayağa kalkar. Ne diri ne de ölü olan bu mahluklar, efendilerinin vebasını daha da ileriye yaymak için birer ulağa dönüşür ve her türden yaşamı bulup bu korkunç illeti bulaştırmak için yanıp tutuşan savaş güruhlarını oluştururlar. Ayrıca fanilerin kıymet verdiği kutsal eşyaları toplar ve bu yağmayı tüyler ürpertici nice ganimetle birlikte kendi diktikleri Beelzebub putlarının ayaklarının dibine sererler. Böylece Kara Kase tarikatı inançlıların adanmışlığı ve dualarıyla alay eder. Bu savaş birliklerinin başında ise Sinek tarikatı şövalyeleri yer alır. Onlar ki Kara Kase'yi kendi rızalarıyla kucaklamış ve Beelzebub'un adanmışlıklarını yeterli gördüğü en ahlaksız erkek ve kadınlardır. Beelzebub'un kara sunaklarına sundukları kurbanlara karşılık olarak onlara bizzat baş şeytanın eliyle lanetlenmiş hastalıklı silahlar, zırhlar ve teçhizatlar bahşedilir. Sunaklar ise birliklerin gittikleri her yere inşa ettikleri kurbanlarının cesetlerinden yoğrularak yapılan korkunç derecede çirkin sinekler şeklindeki tüyler ürpertici dehşet abideleridir. Kara kasenin o kirletici tesiri sineklerin efendisi Beelzebub'un bir armağanıdır. Ve bu armağan cehennemin yedinci katında Lord Beelzebub'un bizzat kendi elleriyle beslediği envai çeşit haşerat tarafından yayılır. Türlü şeytani böcekler, septisemi, lanetli haşereler, veba ve türlü necaset suretinde tezahür eden Lord'un pisliği, hem bedeni hem de ruhu kirleten iğrenç bir tufandır. Köylerdeki ve kasabalardaki tüm canlılar yerde fokurdayan yarı canlı bir çamura dönüşür. Onlar artık sineklerin efendisinin bahşettiği sayısız illetin altında titreyen, feryat eden ve için için eriyen birer et yığınıdır. Ve en elem verici hadise de şudur ki, kara kasenin pençesine düşenler bilinçleri hala açık olduğundan başlarına gelen bu korkunç akıbetin farkındalardır. Yeni Antakya ve Özgür Prusya Devleti'nin özel birlikleri yakıt olarak kutsal taktis yağı kullanan ağır alev makinalarıyla yalnızca bu salgınlara müdahale etmeye adanmıştır. Lakin kara kase kurbanlarından bazıları çok daha feci bir kaderle yüzleşmek zorunda kalır. Cehennem sinekleriyle kaynaştırılarak şişkin etten yapılma bir hilkat garibesine, kanatlı bir böceğe dönüştürülmenin o uğursuz şerefi onlara bahşedilmiştir. Bu işkence dolu başkalaşımın ardından Beelzebub'un elçileri unvanıyla sinek tarikatının kanatlı yaverleri ve gözcüleri olarak semalara yükselirler. Tükettikleri bedenleri elçiye yakıt olması maksadıyla içten içe yavaş yavaş yenirken, insanlıklarından arta kalanlar ise hala şuur sahibidir ve tüm bu zaman boyunca çarpılmış bedenleri kendi iradeleri dışında cehennemin şanı ve görkemi için savaşır. Elçiler kara kasenin her taarruzunda öncü kuvvettir ve lanetli kanatlarının kulakları sağır eden vızıltısı her müdafinin yüreğine dehşet salarak onların metanetini kırar ve iradelerini tüketir. Onlar içlerinde kaynayan iğrenç kurçuklarla kirletilmiş silahlar kuşanırlar ve bu kurçuklar da kurbanlarına kara kase illetini bulaştırır. Her bir vebalı merminin de kendine has bir bilinci mevcuttur ve her zırhtaki en ufak çatlağı dahi bulur, oradan kurbanlarının sinir sistemine girerek iç organlarını yavaş yavaş acı verici bir şekilde içeriden eritirler. Kara kasenin felaket seli kıyıya vurduğunda pek çok fani ibadet ve kullukları karşılığında sineklerin efendisinin canlarını bağışlayacağını umarak çaresizlik içerisinde Lord Beelzebub'a yakarırlar. Lakin bu yakarışlar sağır kulaklarda karşılık bulmaz. Zira cehennem prensi yaratılışın tümünden nefret eder ve tüm mahlukatı yalnızca kendisini hoşnut edip Yaradan'da nefret uyandıracak bir surete sokmayı arzular. Lakin sayıları hayli az ve ziyadesiyle nadir faniler vardır ki onlar Lord Beelzebub'un tasavvurunu hakikaten ve samimiyetle paylaşırlar ve kara kasenin bahşettiği lütuf sonucunda Dünyalarının sonu gelmez vebaların pençesinde ebediyen kıvranan, kokuşmuş, asalaklarla dolu bir et yığınına dönüşmesini içtenlikle arzu ederler. Bunların birçoğu defaatle cinayet işlemekten haz duyan, bu kanlı zanaati gizlice icra edip bir günde alenen yapmayı arzulayan hayli mahir ve eli kanlı katillerdir. İşte bu türden çarpık ruhlu insanlar arasından en ahlaksız ve en faziletsiz olanları seçilerek veba şövalyeleri namıyla bilinen o namukaddes sinek tarikatının kirli ve karanlık saflarına kabul edilirler. Kara kase bir sel gibi vurduğu vakit onlar teslimiyet içerisinde sakince meydanlara çıkarlar ve o fesat dalgasını içtenlikle karşılarlar. Lakin bu dalga onları helak etmez. Aksine yaşamla ölüm arasında sıkışıp kalmış kadavraya benzeyen mahluklara dönüştürür. Şuurlarını, zekalarını ve mazilerine dair silik hatıralarını muhafaza etmeleri onları fevkalade işlevsel kılar. Zira bu sayede normal şartlar altında Beelzebub'un kara pençesinden kaçabilecek sapa çiftliklere ve ücra yerleşimlere de kara kasenin ulaşabilmesi için kılavuzluk ederler. Bir veba şövalyesi ne kadar çok canlı mahluk bulup onları tanınmayacak derecede bozarak çarpıtırsa, sinek tarikatının saflarında da o kadar hızlı yükselir ve Beelzebub'un nazarında büyük bir lütfa mazhar olur. Tarikatın saflarının arasında kilisenin paladinleriyle alay edercesine yaratılmış, sinek lordunun ulu cengaverleri olan, şöhretleri cehennemin tüm katlarında yankılanan on iki veba şövalyesi bulunur. Bu savaşçılar Beelzebub'un lanetli şehri Ekron'da ikamet eder. Sineklerin efendisinin diyarı, canlılığı emen ve solduran öyle vahşi bir dehşet yuvasıdır ki, kafir lordlarının en kudretlileri dahi bu şehrin yanına yaklaşmaya cesaret edemez. Lakin kimi vakit efendilerinin buyruğu onların kulaklarına fısıldanır ve işte o zaman en kudretli veba şövalyeleri trilyonlarca cehennem sineğinin kulakları sağır eden vızıltısıyla birlikte taşınan emirlere itaat ederek inançlılara hücum etmek maksadıyla ileri atılırlar. Siper Sefercileri merhaba. Biliyorum uzun zamandır video atamıyordum ama umarım bu videoyla kendimi affettirebilmişimdir. Eğer Trench Crusade ve sevdiğiniz diğer kurgusal evrenlere dair videoların devam etmesini istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bir duyurum daha var. Bir sonraki videoyu katıl üyelerimizle birlikte belirleyeceğiz. Sevdiğiniz veya merak ettiğiniz bir evrene dair videonun gelmesi için katıl üyelerimize dahil olarak sonraki videonun konusunu oylayabilirsiniz. Ayrıca şuraya Trench Crusade evreniyle ilgili yaptığım tüm videolardan oluşan oynatma listesini ekliyorum. Göz atmayı unutmayın. Ben kırk ipte oynayan Canbaz. Bir sonraki öyküde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.